Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Arkadaşlar, Cami-ü Sahih devam ediyor. Kitab-ı Taharet'teyiz. Kitab-ı Tahare'de yirmi birinci bapta kalmıştık. yirmi birinci bapta demiş ki Babu el istincai bil mai mine teberiz. Tuvalette suyla temizlemenin babı. İnsan defi hacetini yaptıktan sonra suyla temizlenmesi babı demiş. Haddesena Yahya İbni Yahya, bize Yahya İbni Yahya tahdis etti. Ahbarana Halid İbni Ab- Abdullah, bize Halid İbni Abdullah haber verdi. An Halid'in, o da Halid'de. An Ata İbni Ebi Meymune, o da Ata İbni Ebi Meymune'de. An Enes İbni Malik'in, o da Enes İbni Malik'te. Enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dehala haiten ve huve ve tabi'u gulamun ma'ahu miza'atun ve esgaruna fevada inde sidreti. Diyor ki Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem lavabo ihtiyacını giderdi. Yani tuvalete gitti. Bizim içimize bir delikanlı da Resulullah aleyhissalatü vesselam'ı takip ediyordu. O bizim en küçüğümüzdü. Ve o gencin yanında bir tane efendim söyleyeyim ibrik vardı. Yani bir tane su kabı vardı. Onu Resul e, ağacın yanına bıraktı. Fekada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü aleyhissalatü vesselam ihtiyacını giderdi. Hacetuhu feharaca aleyna ve kad istencai bil mai. Resulullah aleyhissalatü vesselam defi hacetini giderdikten sonra su ile istinca ederek bizim yanımıza geri döndü diyor Enes İbni Malik. Ve haddesena Ebu Bekir İbni Ebi Şeybe. Bize Ebu Bekir İbni Ebi Şeybe tahdis etti. Haddesena Veki'un. Bize Veki' tahdis etti. Ve Gundarun an Şube ve Gundar Şube'de. Ve haddesena Muhammed İbn-i Müsenna ve bize Muhammed İbn-i Müsenna tahdis etti. Ve lafzu leh. Lafız ona aittir. Haddesena Muhammed İbni Cafer'in, bize Muhammed İbni Cafer tahdis etti. Haddesena Şube, bize Şube tahdis etti. An Ata İbni Ebi Meymune. O da Ata İbni Ebi Meymune'de ennehu semi'a Enes İbni Malik'in. O Enes İbni Malik'i şöyle işitmiş. Yakul diyormuş ki Enes İbni Malik. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yedhulul halâ'a Fe ahmilu ana ve gulamun nahvi iradet idaveten min ma'in ve anazeten fe yestenci bil ma. Diyor ki Enes bin Malik, aynı şekilde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam halaya girdi. Ben benim gibi bir gençle beraber bir su kabile de ucu demirli değnek taşırdık. Ne yaptık? Resulullah da bu suyla ne yaptı? İstinca edip temizlendi. Yani efendim söylem taharetlenip temizlendi diyor Enes bin Malik. Ve haddesene Züheyr ibn Harbin ve yine bana Züheyr ibn Harb tahdis etti ve Ebu, ve Ebu Kureyb ve Ebu Kureyb ve lafzu li Züheyr'in, lafı Züheyr'e aittir. Haddesena İsmail, bize İsmail tahdis etti. Yani İbni Uleyye, yani o İbni Uleyye'dir. Haddeseni Rahu İbn Kasım, bize Rahu İbn Kasım bana tahdis etti. An Ata İbni Ebi Meymune, o da Ata İbni Ebi Meymune'de, An Enes İbni Malik'in, o da Enes İbni Malik'te. Kâle kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Enes diyor ki Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yeteberrezu lihaceti featihi bil mai fetegasselehu biyedi. Diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne yaptı? Defi hacet yapmak için sahraya çıkardı. Ben de su getiririm ve kendisi bu suyla ne yapardı? Kendisi bu suyla yıkanırdı diyor Enes bin Malik. Evet. E, suyla istinca, yani suyla temizlik yapma babı burada bitti. Geldik babu meshe alal hufeyn, yani mestler üzerine meshetmenin babı. Haddesena Yahya İbni Yahya et-Temimiyyu. Bize Yahya İbni Yahya et-Temimi tahdis etti ve İshak İbni İbrahim ve İshak İbni İbrahim ve Ebu Kureyb ve Ebu Kureyb cemi'an an Ebi Muaviye, hepsi Ebu Muaviye'den. Ve haddesena Ebu Bekir İbni Ebi Şeybe, bize Ebu Bekir İbni Ebi Şeybe tahdis etti. Haddesena Ebu Muaviye, bize Ebu Muaviye tahdis etti ve Veki'un ve Veki ve lafzu li Yahya, lafız Yahya'ya aittir. Kâle dedi ki ehbarana Ebu Muaviye, bize Ebu Muaviye haber verdi. Anil Amaşi, o da Amaş'ta, an İbrahim'e, o da İbrahim'de, an Hemmam, o da Hemmam'da. Kâle dedi ki bâle cerirun thumme tevadda ve messaha alel hufeyn fekile.
Fekile tef'alu hada. Diyor ki Cerir bevletti. Yani bizim örfteki ismiyle defi hacet yaptığını, küçük suyunu döktü. Sonra abdest aldı ve mesler üzerine mesh yaptı. Yani meslerin üzerine meshetti. Ona böyle mi yapıyorsun denildi. Yani ona denildi ki böyle mi yapıyorsun denildi. O da kale, e, ne dedi? O da dedi ki fekale naam. Evet dedi. Ra'aytu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Ben Allah'ın Resulü'nü sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüm. Bale bevletti. Yani küçük suyunu döktü. Thümme tevadda ve mesaha alel hufeyn. Diyor ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüm. Efendim ne yaptı? Küçük suyunu döktü. Yani küçük tuvaletini yaptı. Sonra abdest aldı. Sonra meslenin üzerine mesh yaptı. Kâlel A'maş. A'maş diyor ki Kâle İbrahimu. İbrahim dedi ki kâne yu'cibuhum hâzel hadisu ennel İslâme Ceririn kâne ba'de nüzûli maide. Diyor ki kim diyor? Ee, Amaş, İbrahim diyorlar ki ki bunlar İbn Mesud'un efendim söyleyeyim tilmizlerindendirler. Diyorlar ki Abdullah'ın e, ashabının ashabın yani arkadaşlarının hoşlarına giderdi. Yani Abdullah'ın arkadaşlarının hoşlarına bu giderdi. Kimlerin? Yani işte bu kimselerin. Çünkü Cerir'in Müslüman olması, yani Cerir'in İslam İslam'a girmesi Maide suresinde e, suresinin nüzulünde sonraydı. Yani Maide suresindeki efendim işte abdest ayeti diyebileceğimiz ayet indikten sonradır diyor. Dolayısıyla onlar bu mesele böyle olduğunu bildiklerinden dolayı bu meseleye sevinirlerdi diyor. Ve haddesenahu, yine o bize tahdis etti. İshak İbni İbrahim, İshak İbni İbrahim ve Ali İbni Harşin, e, Har, e, Harşemi ve Ali İbni Harşem Kâle, ikisi dediler ki ahbarana İsa İbni Yunus, bize İsa İbni Yunus tahdis etti ve haddesenahu ve yine o bize tahdis etti Muhammed İbni Ebi Ömer, Muhammed İbni Ebi Ömer Kâle dedi ki ahbarana haddesena Süfyane, bize Süfyan tahdis etti ve haddesena Mincab İbnül Haris et-Temimiyyü, bize Mincab İbnül Haris et-Temimi tahdis etti. Ahbara İbn, ahbarana İbni Musfir'in, bize İbni Musfir tahdis etti.
Avfen haber verdi. Kulluhum hepsi anil a'maşi amaçta fi hadel isnadi bi ma'na hadisi Ebi Muaviye. Hepsi aynı isnatla Ebu Muaviye'nin hadisinin manasında hadis ne yaptılar? Aktardılar. Gayre enne fi hadisi İsa ve Süfyan, İsa ve Süfyan hadisi dışında kâle dedi ki fekâne ashabu Abdullahi, Abdullah'ın arkadaşları yu'cibuhum hoşlanırlardı, yani onların hoşlarına giderlerdi. Hadel hadisu bu hadis lienne İslam'e Cerir'in, çünkü Cerir'in İslam'ı yani Müslüman olması kâne ba'de nüzulil maide, çünkü Maide suresindeki ayetten nazil olan ayetten sonra ne olmuşlardır? Cerir Müslüman olmuştur. Yani Cerir'in böyle demesi Abdullah'ın arkadaşlarını sevindirirdi, yani hoşuna, hoşlarına giderdi. Çünkü Cerir'in İslam'ı Maide suresindeki abdest ayetinde sonradır diyor ravi. Haddesena Yahya İbni Yahya et-Temimi, bize Yahya İbni Yahya et-Temimi haber verdi. Ahbarana tahdis etti. Ahbarana Hayseme, bize Hayseme tahdis etti. Anil A'maş, o da Amaş'ta, an Şakikin, o da Şakik'te. An Huzeyfe, o da Huzeyfe'de. Kâle dedi ki Huzeyfe, kuntu ma'a nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Diyor ki ben Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber idim. Nerede? Fenteha ila busa, busatatin kavmin febale kaymen fetenehaytu feqa. Diyor ki Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem bir topluluğun yani bir kavmin çöplüğüne vardı ve orada ayakta bevletti. Ben de şöyle bir kenardaydım. Ee, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fekale idnuh. Allah Resulü dedi ki yaklaş dedi. Fedanevtu hatta kumtu indi akibihi feteveda femessaha ala, ala hufeyn. Diyor ki ben de yaklaştım, yakına geldim. Ta ki topun yanına durdum. Kendisi abdest aldı ve mestler üzerine meshetti diyor Huzeyfe. Haddesena Yahya İbni Yahya. Bize Yahya İbni Yahya tahdis etti. Ahbarana Cerirun. Bize Cerir haber verdi. An Mansur'in, o da Mansur'da. An Ebi Vail'in, o da Ebu Vail'de. Kale dedi ki Ebu Vail, Kâne Ebu Musa yüşeddeduni fil bevli ve yebulu fi karu, karuretin ve yekul.
Diyor ki Ebu Vail, Ebu Musa e, sidik hususunda, yani insanın küçük abdestini yaparken ki işte o efendim söyleyeyim bevline karşı çok şiddetli davranırdı Ebu Musa. Kendisi bir karure içine efendim söyleyeyim bevleder ve sonra da şöyle derdi. Yani Ebu Musa bir karure içine bevleder ve yakul dedi ki, diyordu ki inne beni İsrail'e kâne ize esabe cildehu cilde ahadihim bevlun qaradahu bil mekaridi. Dedi ki hani bu benim hassas olmuş olduğum işte efendim söyleyeyim küçük abdest var ya, bu e, İsrail oğullarına birisine e, eğer isabet ederse o ne yapardı? O sidiğin, yani o işte bevlin isabet ettiği yeri mikraz ile koparırdı. Yani bu bir kesici alet, Allahu alem, onunla kopardı, koparırdı diyor. Fekale Huzeyfe levadittu enne sahibikum la yeşuddadu hâlâ teşeddide. Bunun üzerine Huzeyfe diyor ki benim isteğim şudur ki sahibiniz bu kadar şiddet göstermesin. Yani benim arzum sizin arkadaşınız bu kadar şiddetli olmasın. Yani bu kadar tabiri yerindeyse hassas olmasın diyor. Devamında diyor ki فَلَقَدْ رَأَيْتُنِي أَنَا وَرَسُولِ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem نَتَمَاشَّ فَأَتَى سُبَاتَةً خَلْفَ حَائِطِ فَقَامَ كَمَا يَقُومُ أَحَدُكُمْ فَبَالَ فَانْتَبَذْتُ مِنْهُ فَأَشَارَ إِلَيَّ فَجِئْتُ فَقُمْتُ عِنْدَ عَقِبِ hatta feraga. Diyor ki bir gün ben ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam beraber yürüyorduk diyor. Kendisi bir işte çöplü ve bostan arkasında bulunan bir çöplüğe geldi. Sonra herhangi birinizin ayakta durduğu gibi dikildi ve sonra bevletti diyor. Ben kendisine bir kenara çekilmiştim ki bana gel işaret etti. Geldim, o da Efendim söyleyeyim def hacetini bitirince kadar topun yanında durdum diyor e, Huzeyfe. Evet, yani Ebu Musa'nın bu kadar hassas davranmasını esasında Huzeyfe diyor ki bu kadar hassas olmaya gerek yok. Çünkü diyor ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi bir kere efendim söyleyeyim gördüm. Bir milletin işte bir tarlasının yan, yanındaki çöplükte ve diyor ki Allah Resulü aleyhissalatü vesselam sizden birisinin ayakta bevletmesi gibi bevletti. Sonra da ben onu yaklaştım ve diyor ne yaptı? Bitirinceye kadar bu şekilde davrandı diyor Huzeyfe.
Evet, geldik iki yüz yetmiş dört nolu rivayete. Haddetena Kuteybe İbni Said'in. Bize Kuteybe İbni Said hadis etti. Haddetena Leys İbni Said. Bize Leys İbni Said hadis etti. Ve haddetena Muhammed İbni Rumh İbni Muhacir. Bize Muhammed İbni Ruh İbni Muhacir hadis etti. Ahbarana el-Leysu. Bize Leys haber verdi. An Yahya İbni Said. O da Yahya İbni Said'de. An Said İbni İbrahim'e. O da Said İbni İbrahim'de. An Nafi İbni Cübeyr'in. O da Nafi İbni Cübeyr'de. An Urve İbni Mughire. O da Urve İbni Mughire'de. An Ebihi. O da babasında. El Mughire İbni Şube. O da, o da babası Mughire İbni Şube'de. An Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. O da Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'de diyor ki ennehu harace an Resulillahi ennehu harace li haceti fettebi'u Mughire. Diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem defi hacet yapmak için dışarı çıktı. Mughire de ne yaptı? Mughire de e, idaveti fiha ma'un fessabbe aleyhine feraga min haceti fetevada mesa alel hufeyn. Resulullah işte def hacet için dışarı çıktı. Mughire onun Mughire onun içinde su bulunan bir kapla işte bir kovayla takip etti. Resulullah hacetini bitirdiği zaman Mughire ona su döktü. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da abdest aldı ve meslerin üzerine mesetti. Ve fi rivayeti İbn-i Rumhi, İbn-i Rumh'un rivayetinde ise e, ma kâne hine hatta diyor ki ne yaptı? Abdest alışını yani abdest alışını bitirinceye kadar su döktü demektir. Hangi lafız? E, hine lafzı. Yani ma kâne hine hatta yani böyle abdest bitirinceye kadar ne yaptı? Su döktü. Ve haddesena ve yine o bize tahdis etti Muhammed İbn-i Müsenna, Muhammed İbn-i Müsenna haddesena Abdülvehhab, yine bize Abdülvehhab tahdis etti. Kâle dedi ki semi'tu Yahya İbn Said, ben diyor Yahya İbn Said'i işittim. Bi hadel isnadi, bu isnadın aynısıyla ve kâle dedi ki fegasele vecehehu ve yedihi ve mesa bi ra'si, diyor ki o yüzünü yıkadı, ellerini yani kollarını mesetti ee, ve kollarını ve messe bi ra'sihi ve efendim başını mesetti. Sümme mesâlel hufeyn, sonra da meslerin üzerine mesetti diyor ravi. Kim diyor? Ravi Abdülvehhab diyor. Kimden? Mughire'den.
Evet. Ve haddesena Yahya İbni Yahya et-Temimiyyu. Ve bize yine Yahya İbni Yahya et-Temimi tahdis etti. Ahbarana Ebu Hafs'in. Bize Ebu Hafs tahdis etti. Anil Eş'ase, o da Eş'as'ta, Anil Esved İbni Hilal. O da Esved İbni Hilal'da, Anil Mughire İbni Şube. O da Mughire İbni Şube'de. Kale dedi ki beyne ana ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem zate leyletin. Mughire diyor ki ben bir gece Resulullah'la beraber bulunduğum sırada, bir gece Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la beraber iken iz nezele fekada hacetuhu thumma ca fesebabtu aleyhi min ira idaveti kânet ma'i fetevada mesalal huffeyn. Diyor ki o defi hacet yapmak için indi. Ee, sonra ne yaptı? Sonra geldi. Ben de kendisine bir efendim söyleyeyim ibrik ile, bir efendim söyleyeyim işte e, maşraba ile kendisine su döktüm. O da abdest aldı ve mesleğin üzerine meshetti diyor. Kim diyor? Mughire diyor. Ve haddesena Ebu Bekir İbn Ebi Şeybe. Bize yine Ebu Bekir İbn Ebi Şeybe tahdis etti. Ve Ebu Kureyb'in ve Ebu Kureyb. Kale Ebu Bekir, Ebu Bekir dedi ki haddesena Ebu Muaviye. Bize Ebu Muaviye tahdis etti. Anil Ahmeşi, o da Ameş'te, an Müslim'in, o da Müslim'de, an Mesruq'in, o da Mesruk'ta, anil Mughire İbn Şube, o da Mughire İbn Şube'de. Kale dedi ki Mughire İbn Şube kuntu ma Nebi sallallahu aleyhi ve sellem fi seferin. Mughire İbn Şube diyor ki ben bir seferde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile beraberdim diyor Mughire. Fekale dedi ki Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem ya Mughire hudil idaveti, dedi ki ey Mughire şu kabı tut dedi, yani şu kabı al dedi. فَأَخَذْتُهَا ثُمَّ خَرَجْتُ مَعَهُ فَانْطَلَقَ رَسُولُ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem hatta tevara anni fekada hacetu ثُمَّ جَاءَ وَعَلَيْهِ جُبَّةٌ شَمِيَّةٌ ضَيِّقَةُ الْكُمَّيْنِ فَذَهَبَ يُخْرِجُ يَدَهُ مِنْ كُمِّهَا فَقَادَتْ عَلَيْهِ. Diyor ki Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bana işte su kabını al diyor, ben de aldım. Onunla beraber ne yaptım? O su kabını aldım. Sonra onunla beraber çıktık. Gittik nereye kadar? Ta ki Resulullah benden uzaklaştı.
Nihayet ban, bana görünmez oldu. Orada hacetini giderdi. Yani tuvalet ihtiyacını giderdi. Sonra geldi. Üzerinde bir Şamlıların giymiş olduğu bir cübbe vardı. Resulullah cübbenin yanında elini çıkarmaya çalıştı. Fakat dar olduğu için ne yaptı? Çıkara, çıkaramadı. Bu sefer elini cübbenin aşağısında çıkarttı. Ben kendisine su döktüm. O da ne yaptı? فَذَهَبَ يُخْرِجُ يَدَهُ مِنْ كُمِّهَا فَقَادَتْ عَلَيْهِ فَخَرَجَ يَدَهُ مِنْ أَسْفَالِ. Aşağıda çıkarttı. فَسَبَبْتُ ben de ona su döktüm. Aleyhi ona فَتَوَدَّؤُ وُذُوءِ لِلْصَلَاةِ. O da namaz için abdest aldı. ثُمَّ مَسَحَ عَلَى خُفَيْهِ ثُمَّ صَلَّى. Sonra da meslerin üzerine meshetti. Sonra da namaz kıldı diyor Mughire İbni Şube Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'i aktararak. Ve haddesena İshak İbni İbrahim ve bize İshak İbni İbrahim tahdis etti ve Ali İbni Harşemi ve Ali İbni Harşem cemiyan hepsi an İsa İbni Yunus, hepsi İsa İbni Yunus'ta. Kale İshak, İshak dedi ki ahbarana İsa, bize İsa haber verdi. Haddesena A'maşu, bize Ameş tahdis etti. An Müslim İbni Mesrukin, o da Müslim'de, an Mesrukin, o da Mesruk'ta, anil Mughire İbni Şube, o da Mughire İbni Şube'de. Kale Mughire dedi ki haraca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem liyaqdiya hacetuhu felemma raca telakaytuhu bil iradeti bil idaveti fesababtu aleyhi fegasele yedehi. Diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem defi hacet yapmak için, yani tuvalet ihtiyacını gidermek için çıktı. Sonra geri döndü. Ben onu bir su kabıyla karşıladım ve kendisine su döktüm. Fegasele yedeyhi. O da ellerini yıkadı. Sümme gasele vecihehu. Sonra yüzünü yıkadı. Sümme zehebe liyegsile zira'ayhi fekadatil cübbetu feahracuhumma min tahtil cübbeti. Sonra diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kollarını yıkamaya çalıştı fakat cübbesi dar olduğu için kollarını çıkartamadı. Bu sefer kolların cübbesinin alt tarafında çıkarttı. Fegaselehumma ve ikisini yıkadı. Ve mesa ra'sehu ve başını mesetti. Ve mesa alel huffeyhi ve iki mesin üzerine mesetti. Yani meslenin üzerine mesetti. Thümme salla bina'e. Sonra da bize namazı ne yaptı? Bize namazı eda etti diyor Mughire İbni Şube. Evet. Muhaddesena Muhammed İbni Abdülmelik İbni Numeyr ve yine bize Muhammed İbni Abdülmelik İbni Numeyr tahdis etti. Haddesena Ebi, bize babam tahdis etti. Haddesena Zekeriya İbni Amir, bize Zekeriya İbni Amir tahdis etti.
Haddesena Zekeriya, bize Zekeriya tahdis etti. An Amir'in, o da Amir'de. Kale dedi ki Ehbarani Urve İbni Mughire. Diyor ki bana Urve İbni Mughire haber verdi. An ebihi, o da babasında. Kale dedi ki kuntu ma nebi sallallahu aleyhi ve sellem zate leyletin fi mesirin. Diyor ki ben Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bir gece yolculuğunda Resulü aleyhissalatü vesselam ile beraberdim diyor. Fekale li, bana dedi ki emaake maun, dedi ki senin yanında su var mı? Kultu naam diyor, ben dedim ki evet. Fenezele an rahiletihi femâşe hatta tevara fi sevadi leyli thümme câe. Diyor ki ben böyle deyince kendisine ne yaptı? Ee, bineğinde indi ve yürümeye başladı. Nihayet gecenin karanlığı içinde kayboldu, yani görünmez oldu. Sonra sonra ne yaptı Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem? ثُمَّ جَاءَ فَأَفْرَغْتُ عَلَيْهِمْ مِنَ الْوِدَاءَةِ فَغَسَلَ وَجْهَ. Diyor ki sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem e, geri döndü. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam defi hacetini yaptıktan sonra geri döndü. Ben kendisine su döktüm. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de ne yaptı? Abdest aldı. Ve, e, ve aleyhi cübbetun min sufu, e, sufin felem yestati en yuhrice zira'ayhi minha hatta ahracehuma min esfel cübbeti fegasele zira'ayhi ve mesa bi ra'si. Diyor ki e, üzerinde e, bir cübbe vardı. Nasıl bir cübbe? Yünde bir cübbe vardı. Ve kollarını o cübbede çıkartmaya çalıştı yıkamak için ama kollarını çıkartamadı. Nihayet kollarını cübbenin alt tarafına çıkarttı ve yıkadı. Sonra başını meshetti. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ثُمَّ اَوْهَيْتُ لِأَنْزَعَ خُفَيْنِ. Sonra da diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem e, mesleğini çıkartmaya eğildim. Yani ben mesleğini çıkartayım da hani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem e, ayaklarını yıkasın. Fekale bana dedi ki ve Resulü dedi ki da'humma, bırak onları. Fe inni edhaltumuha tahireyni ve mesa aleyhima. Dedi ki bırak onları, ben onlar temizken ne yaptım? Giyindim ve onların üzerine meshetti diyor, ravi diyor. Evet. Diyor ben Resulullah Aleyhisselatü Vesselam mesleğini çıkartmak için davrandım. Onları bırak çünkü ben onları temizken giyindim diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Ve sonra mesleğin üzerine meshetti Allah'ın Nebisi.
Ve haddesena Muhammed İbni Hatim, bize bana Muhammed İbni Hatim tahdis etti. Haddesena İshak İbni Mansur, bize İshak İbni Mansur tahdis etti. Haddesena Ömer İbni Ebi Zaide, bize Ömer İbni Ebi Zaide tahdis etti. An Şabi, o da Şabi'de. An Urve İbnül Mughire, o da Urve İbnül Mughire'de. An Ebihi, o da babasında. Ennehu vadda en Nebi sallallahu aleyhi ve sellem fetevadda'a ve mesalel hufey. Diyor ki Mughire, Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem eline su döküp abdest alırdı. O da abdest aldı ve mesler üzerine mesetti diyor. Fekale lehu fekal. Mughire diyor ki, yani böyle yaptıktan sonra bu, bu sırada Mughire mesleri çıkartmaya eğildi ve buna benzer bir şey yaptı. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne dedi? İnni edhaltumuha tayreyni, dedi ki ben o ikisini, yani bu mesleri temizken giyindim. Dolayısıyla çıkartmam gerekmez dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Evet arkadaşlar, böylece e, mesler üzerine meshetmenin meşru olduğunu bu bölümde görmüş olduk. Yani e, kişi e, ayaklarında mes varken mes yapabilir. Bu bab böyle. Allah izin verirse bir dahaki dersimizde babu el meshi ala nasiyeti vel imameti, başın ön tarafına ve sarağa mes etmenin babı. Evet. Allah-u Teala öğrendiklerimizi amel etmeye bizlere muvaffak eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.